Envanter defteri başvurusu nasıl yapılır? iki bin yirmi altı yılında ihtiyarı olarak uygulanacak olan elektronik envanter defteri kullanacak firmaların yapması gerekenler. Başvuru işlemi internet üzerinden yapılır. Bu amaçla ilk olarak gib nokta gov nokta tr adresine gidelim. E-işlemler menüsünden Dijital Vergi Dairesi'ne girelim. Kullanıcı girişinden kullanıcı bilgileri ve doğrulama koduyla giriş yapabilirsiniz. Bu bölümde soldaki dilekçelerin menüsünden yeni dilekçe oluşturuyoruz. Envanter defteri başvurusu dilekçesini bulup seçiyoruz. Açılan ekranda başvuru tarihini seçiyoruz, Ocak iki bin yirmi altı. Beyan metnini okuyup kabul ediyoruz ve ileri diyerek sonraki adıma geçiyoruz. Onayla deyip açılan S M S onay adımı ile başvuruyu tamamlıyoruz. Talebiniz alınmıştır yazısını görürseniz işleminiz tamamlanmış demektir. Önemli notlar. bir. Hangi e-defteri kullanıyorsanız e-envanterde de o programın envanter defterini kullanmalısınız. iki. E-envanter başvurusu sonrası kağıt defter kullanmaya geri dönemeyiz. Tüm yeni geliştirmeler ve sektörel haberler için lütfen paylaşımlarımızı takip etmeye devam edin. Datasoft iyi çalışmalar diler.